Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Desturen ya şafi celle celaluhu. Destur ya muafi celle şanuhu. Destur ya ali celle ali. Bismillahirrahmanirrahim. Şefaat ya Muhammed Mustafa ya Ahmet sallallahu teala aleyhi ve sellem. Edep Muhammedül Emin Kudüs'e sirruh. Bismillahirrahmanirrahim. Münafıklık, kafirlik alametlerini bahsederken Hazreti Nefs-i Emmare üzerinden manevi neşesine yenik düşüyor ve manevi neşesinden birden marifet ehlinin halinden devam ediyor. İleride marifet ehlinin halini bir daha bahsedecek olmasına rağmen burada kalbine gelen güzelliği değerlendirmek istiyor. Manevi neşeye yenik düşüyor derken yani bilerek biraz bahsediyor. Bu kitabın başında marifetullah ve fena ile ilgili üst imana sahip, üst imanı dediğimiz imanın şubeleri var. İmanın yakin imana sahip olan kimselerin hallerini şimdi birazcık bahsediyor. Sen daha kitabın başındasın. Kitabın başında sıkılıp bir yere ayrılma. Böyle bir şeyler de var edasınca bahsediyor. Teferruatı şimdi bahsetmiyor yani. Biz de teberrüken Hazretin bahsettiği kadar bahsediyoruz. Kendi yorumumuzu katmadan. Hafizan Allah. Hak Teala Hazretleri'nin kullarının üzerine rahmeti üç şekilde gelir. Rahmeti am, yani umuma gelen rahmet, rahmeti havas, kendi bildiği kimselere uyguladığı rahmet, bir de rahmeti havasül havas diye bahsediyor. Bu kimseler de Allah-u Teala Hazretlerinin kendi bildiği kimselerin arasında dilediği kimselere verdiği rahmetten. Hazret rahmeti am, yani yeryüzünde genele uygulanan rahmeti söylüyor. Müslüman, kafir, insan ve cin, vahşi hayvan, kuş ve mahlukat hepsini ihtiva eder diyor. Rahmeti havas, bu rahmet ahirette yalnız mümin kullara mahsustur. Bu rahmet Hak Teala ahirette mümin kullara mertebelerine göre ihsan edecektir. Hazret kısa kısa bahsediyor. Bunları söylemekten maksat, ben la ilahe illallah Muhammed Resulullah derim, namaz kılar, oruç tutar, hacca gider, zekat veririm ve tövbe ederim diye mağrur olmayasın. Neden Hazret münafıklığı, kafirliği, nefsi emmareyi bahsederken birden bunu anlatıyor? Onu kendi ağzından dinliyoruz şimdi.
Dini bakımdan her vazifeyi bir hakkın yerine getirdiğine ikna olmayasın. İbadet, taat yoluna seyirtip de ta bu mertebelere ulaşasın. Zira nefsin emmarelikte karar kılarsa bu yüksek mertebelerden mahrum kalırsın. İnsanlık menziline erişemezsin. Hazreti İnsan sirete ve surete insanı bahsediyor. Osman, sayu gayrete elden koymamak gerek. Sadece mücerret ve zahiri ibadetle olmaz diyor bizlere. Mevla Teala Hazretleri bildiklerimizi amel etmeyi nasip eylesin. Bilebilme imkanımız varken bilebilme imkanımızın olduğu ilimleri terk etmekten bizleri bertaraf eylesin. Allah-u Teala Hazretleri verdiği nimetleri kullananlardan, kendini yönetebilen kimselerden eylesin cümlemizi. Ve hürmetil Fatiha.